I know what you fantasize about. I know what you.
Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Skywars'a tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. En son attığım videoma deli like gelmiş. Bu videoma da deli like gelirse beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arada öldüğüm yerlere artık koyacağım. Neden koyacağım diye soracak olursanız arkadaşlar, her kazandığım yere koymak istemiyorum. Lan senin var ya ben tövbe estağfurullah. Targetçı mısın? Nesin oğlum sen ya? Bir bırak da videomuzun tadını bir çıkaralım. Gelmişsin orada aylak aylak. Bizi kovalıyor. Nasıl suya düşme. Bak. Kovalayacak, iyi bak. Gel gel gel. Ben seni bir yönünü bir şaşırtayım, gel. Gel gel. Kurtuldum. Adamın artık ne yapak böyle, illa şey mi yapalım? İlla zorlayarak dalalım mı? Ne yapalım? Yine de şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. <laughs> Egoya gerek yok. Hemen şöyle canımızı da bastık. Şu anlık güçlüyüz gibi. Bakalım orada clean up'a girersem güzel olur. Hem videomuz çıkmış olur. Hoppala sen gittin. Sen de gel. Sen de gel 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 gel. Clean up vardı. Hoppala. İkinci parttan görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci parttan tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. İlk part biraz sinirli geçti. Neden sinirli geçti diyecekseniz arkadaşlar. Adam bize target yaptı yaptı ama en sonunda ne oldu? Öldürmeyi de başardık arkadaşlar. Her zaman doğru yolu bulduk. Bu arada bir bloktan kurtuldum oradan ya. Gördünüz mü? Aha düştü. Şu arkamdaki bana vuracak diye ben de düşecektim. Heyecan yaptı adam. Nasıl tutundu? Gördünüz mü? Kaçma oğlum, gel işte. Hoppala. Ortada öldü. Ortada öldü. Aa ben öldürdüm. Nasıl ya? Demek ki başka biri öldürmedi. Full damage'den öldü bu. Lan madem Ender Pearl'üm vardı, ortaya gidip biraz setlenseydin. Arkalama sırası.
Hoppala, arkalama sırası başarısız. Başarısız. Ya adam. Hadi bakayım. Oo! Öldüremedim ya. Adam sekmiyor bildin. Neyse, 3. parta görüşmek üzere arkadaşlar. 3. partta kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da son partımız olsun arkadaşlar. Bugün bu videoyu yok. Yarın atacağım arkadaşlar bu videoyu. Bugün atmayacağım. Dünen çok video, 2 tane video gönderdim düne. O yüzden bugün atmayacağım. Bugün yarın atacağım. O yüzden konuşamadım. Niyeyse panikledim. Şimdi senin yanına bir gidelim arkadaşım. Sen ne ayaksın lan sen? Sen ne ayaksın? <laughs> Oo. Adamda ne malzeme varmış arkadaşlar, görüyor musun? Şundan bir tane de basacağım. Zenginleştim çünkü. Evet, blok alalım bir tane. Şöyle bir gidelim. Bu arada Survivor şeyini bırakmadım arkadaşlar. Onun videosu da bir güne gelir. Tabi siz severseniz gelir. Sevmezseniz gelmez. Gelme lan moruk. Hop, onu atmaya başardım. Tut. Allah'ım. Ne oldu lan? Aa! <laughs> Ne yaptım lan ben? Ender Pearl atayım derken topa bastım yanlışlıkla. Of, neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Üçüncü partta da biraz talihsizlik olaylar döndü. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basarak yanıtlayabilirsiniz. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.